Kudüs'ü fetheden komutan ben olunca Halepli marangozun yaptığı minberi de buraya getirecek olan ben, ben olacağım deyip böyle bir kendisine sevda, rüya belirleyince Allah ona Kudüs'ün fethini nasip ettikten sonra aradan yıllar geçmiştir. Aratıp buldurur ve bu minberi getirir buraya koyar. Yıllarca burada bu minber kalır. Ta ki bin dokuz yüz altmış yedi yılına kadar. altmış yedi yılında Avusturya asıllı bir Yahudi tarafından eğer Mescid-i Aksa'yı, yani burayı yakarsak, onların ifadesi Tanrı kıyameti hızlandıracak. Böyle bir düşünceden dolayı burada bir yangın çıkarır ve bu yangın sırasında bu minber de epey bir yanar ve zarar görür. Aradan bir müddet geçtikten sonra Ürdün'le Türkiye arasında ortak bir şeyle bu minber Konya'da bir usta tarafından yeniden tadilatı yapılır. Minberin şöyle bir özelliği var. Tek bir çivi kullanılmamıştır. Tahtaların birbirlerin, birbirlerine geçirerek yapılmıştır. Onun için de çok önemli bir ustalık emeği de vardır. O usta buraya karşı olan o sevgisini yıllarını vererek bu minberi yaparak oluşturmuştur. Daha sonra yangından sonra da o Konya'daki usta aynı şekilde orijinalini koruyarak bu haline getirmiş ve şu anda şu gördüğünüz e, minber o tadilattan sonraki minberdir. Çok acı bir şey söylemek istiyorum burada size. Selahaddin'in minberi de yanı başımızdan dururken bin dokuz yüz altmış yedi yılında o hadise olduğu zaman dönemin başbakanının hanımı, İsrail başbakanının hanımı o gece sabaha kadar yatamaz. Daha sonra hatıralarını yazıyor ve biz o hatıralarının üzerinden bu meseleyi okuyoruz. Niye yatamadığını kocası sorduğu zaman minber yakıldı, Mescid-i Aksa'ya askerlerimiz girdi. Büyük ihtimalle İslam dünyası ayaklanacak, yerle bir olacak ve bizi İsrail'den sürüp çıkaracaklar diye kadın korkar. Ama kadının korkusu boşunadır. Ertesi gün olduğu zaman Müslümanlar sadece birkaç cami meydanında bağırıp çağırmaktan öte bir şey yapamadıkları için onun korkusunun da yersiz olduğu anlaşılır ve o yıldan bu yıla, bu yıla kadar da bu yapılanların hesabı ne yazık ki sorulmaz. İnşallah bugünden sonra Beytül Makdis'in talebeleri gerçek manada talebe olur, o şuura ererlerse, bu mübarek toprakların kurtuluşu adına seferber olurlarsa, sorumluluklarını yerine getirirlerse hem geçmişin hesabı hem de geleceğin inşası adına bazı adımlar atılmış olur. Cenab-ı Hak böyle bir adımı hepimize attırmış olsun. Şimdi Muhammed söyledi, mihrabın üst tarafında bakın bir kitabe var. O kitabede buranın tarihçesine ait de çok önemli bilgiler var. Hem Emevi halifelerinin buraya yaptığı emekleri hem de Selahaddin Eyyubi'nin buradaki emeklerine ait orada bilgiler var. O kitabe de o şekilde orada duruyor. Aziz kardeşlerim, bizim şöyle bir geleneğimiz var İslam tarihinde. Özellikle mescitlerde, camilerde or, oralara bir şekliyle hizmet etmiş olan insanların hatıraları unutulmasın diye mihrap inşa edilir. Şimdi gittiyseniz Mescid-i Nebevi'ye hatırlamış olmanız lazım. Orada mesela üç tane mihrap var. En öndeki mihrap, şu anda imamın durduğu mihrap Hazreti Osman mihrabı. Orası Hazreti Osman tarafından genişletildiği için o ismi almış. İlk mihrap hemen Hücre-i Saadet'in yakınında olan Ravza-i Mutahhara'nın içerisinde teheccüd mihrabı olarak bilinir ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz çoğu zaman orada namaz kılar. Az ileriye gittiğiniz zaman minberi biraz geçince de Kanuni mihrabı vardır. Kanuni'nin o coğrafyaya yaptığı hizmetten dolayıdır. Biraz sonra Kubbetüs Sahra'da da birkaç tane mihraba şahit olacağız. Buradaki mihrapta Hazreti Ömer mihrabı. Hazreti Ömer'in ilk mescit olarak yaptırdığı yer hem unutulmasın hem Hazreti Ömer'in o fetih sırasında yaptıkları hatırda kalsın diye, hem de o buradaki bu hatıra canlı bir biçimde nesillerden nesillere aktarılsın şey diye buradaki bir mihrap o dönemde Mescid-i Aksa genişletilirken yapılıyor ve bu mihrap Hazreti Ömer adına buraya kurulmuş oluyor. Geçen Muhammed söyledi, öneminden bina, önemine binaen e, şurada Hazreti Ömer'in mescidinin olduğu yerde bir daha ben o hakikati sizlere hatırlatmak istiyorum. O böyle biraz e, şeye geldi, gün, e, gündemden düşmesin, çok önemli bir şeydi o. O da şu: Mescid-i Aksa'nın ve Filistin'in, Kudüs'ün fethi tamamlandıktan sonra askerler doğal olarak topraktan pay istediler. Bu zaten ganimet hukukunda onlara da verilen bir şeydi. Hazreti Ömer onlara bakınca bu manada bir taleplerini gördüğü zaman onlara şöyle bir şey söyledi. Ne bekliyorsunuz siz? Askerlerden bazıları da dedi ki savaşın sonrasındaki ganimet payımızdan payımıza düşeni bekliyoruz.
Hazreti Ömer onlara, onlara dedi ki Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Mekke'yi fethettiği zaman Mekke'deki herhangi bir şeyi askerlere pay etti mi? Etmedi dediler. İşte Kudüs Mekke'dir dedi. Buranın toprağı mukaddestir. Ganimete de konu olabilecek bir şey değildir. Dolayısıyla burada farklı bir hukuk işletti Hazreti Ömer. Bu da Hazreti Ömer'in Allah Resulü aleyhissalatü vesselam'ı ne kadar doğru tanıdığını, o hukuku ne kadar doğru kavradığının en büyük işaretidir. Dolayısıyla hiçbir zaman unutmayacağımız bir cümledir. Kudüs Mekke'dir. Bunlar birbirinden ayrılmaz bir bütündür. O üç mescit diyerek Efendimizin zihin dünyamıza nakşetmeye çalıştığı coğrafya mefhumu hiçbir zaman unutulmadan canlı bir biçimde hatırımızda kalmalıdır. Şimdi Zekeriya mihrabına doğru yürüyelim inşallah. O mihrap geleneğinin bir devamı aslında bu. Zekeriya aleyhisselamın yakarışını biliyorsunuz. Ben bugün Mervan Mescidinde kısmen size bahsettim. İlerlemiş yaşına rağmen Zekeriya aleyhisselam görüyor İmran'ın, Hanne'nin ilerlemiş yaşına rağmen Meryem'le rızıklandırıldığını. Biliyorsunuz daha sonra Hanne vefat edecek ve Zekeriya aleyhisselam o manada biraz daha ağır bir yükün altında Meryem validemizi gözü gibi koruyacak. Ama ne zaman Meryem validemizin yanına geldiği zaman eğer kış mevsimi ise yaza ait meyveler, yaz mevsimi ise kışa ait meyveler, bazen de bölgede hiç olmayan meyveler görüyor ve soruyor, diyor ki ne, nereden bunlar? Meryem validemiz diyor ki Allah katındandır. Allah dilediğine hesapsız rızık verir. Bunlar ayetlerde biliyorsunuz. Çok dikkatine dokunuyor. O kadar dokunuyor ki o anda Hazreti Meryem'in yanından kendisini dışarıya attığı zaman o anda söylüyor işte Allah'ım diyor ne olur bana da bir çocuk nasip etseydin, ben de bu mutluluğu tatsaydım, ben de bu manada böyle bir güzelliğe şahit olsaydım. İşaret geliyor melek tarafından, Allah duasını kabul etmiş. Duasının kabul edilmesi de Zekeriya aleyhisselamın üç gün boyunca o gün Beni İsrailler'de var olan sükut orucudur. Yani konuşmama orucudur. Mihraba varıp orada dua edip ve duasının kabulünden sonra üç gün boyunca o orucu tutma adına konuşmaması İsrailoğulları içerisinde o gün dedikoduya malzeme oluyor. Ama daha sonra bir yönüyle o müjdenin de tahakkuk edildiği ortaya çıkıyor ve Allah Zekeriya aleyhisselama ilerlemiş yaşına, kısır olan hanımına rağmen Yahya aleyhisselamı müjdeliyor ve Yahya aleyhisselam Beni İsrail silsilesinin peygamberlerinden biri olarak baba oğul peygamber bu topraklarda mücadele veriyorlar ve en sonunda da kanlarıyla şehit olarak, kanlarını akıtıp şehit olarak o yürüyüşlerini tamamlamış oluyorlar. Allah onların da o mücadelesini mübarek kılsın.
Bizlere de inşallah bu manada yardım eylesin. Bütün çocuk bekleyenlere, bu manada hasreti olanlara Mevla katından rızıklandırsın. Çocukları olanların çocuklarını da aynen Hazreti Yahya gibi, Hazreti İsa gibi nübüvvetin pınarından beslenen ve bir yönüyle risaletin davasına hizmetkar olan bahtiyarlardan eylesin. Bütün hepsi için Allah rızası için El Fatiha.